Hipoterapi yöntemi ilk kez milattan önce fiziksel, duygusal ve öğrenim engelli Yunan askerlerinin atla tedavisine dayanıyor. 19. yüzyıla kadar unutulan günümüzde Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avustralya'da kullanılan hipoterapi, engelli bireylerin kas gelişimlerini, denge, duruş ve hareketlerini kapsayan bir yöntem. Ata binerek gerçekleşen tedavinin olumlu etkileri ortopedik hastalıklar, kas gelişimi, yürüyüş ve solunum sisteminin geliştirilmesi, hiperaktivite, iç kapanıklık, Down sendromu, otizm, kalp damar hastalıkları ve selülitin giderilmesinde görülüyor. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü 2 yıldır Bursa Karacabey, Malatya Sultansuyu, Ankara Beştepe'deki hipoterapi merkezlerinde ücretsiz tedavi hizmeti veriyor. Hastalar hastalıklarına göre hazırlanan programlara uygun şekilde tedavi görüyor.